Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Arya var. Arkadaşlar bugün evde Survivor hazırladık. Evde Survivor oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlamadan önce burada tatlı kuşumuz Fiko Hanım.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan ben kronometreyi de açacağım arkadaşlar. Evet, kronometremiz de açık. Evet Arya, başlayabilirsin. Takılabilirsin, sıkıntı yok. 39 saniye 29 salise arkadaşlar, bakın şöyle gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar, sıra Ayza'da. Burada da kronometremiz hazır. Başlayabilirsin Ayza. Evet arkadaşlar.
32 saniye 84 salise. Evet arkadaşlar, maalesef ki kazanan ben oldum. Ama bu bir oyunda arkadaşlar. Kaybetsek de kazansak da bunun bir önemi yok. Zaten sadece oyun oynuyoruz. Arkadaşlar Arya 39 saniye yaptı. Ben 34 saniye yaptım. Arya, duygularını söyle.
Üzgünüm.
Evet arkadaşlar, aramızda 5 saniyecik var. 5 saniye fark var. Bu kadardı.
Evet Ayza, şimdi sen duygularını söyle.
Çok mutluyum, kazandım. Fakat rakibimi de tebrik ediyorum. O da çok iyi savaştı. Bu kadar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.